Tüm fırınlarda bu ayda Ramazan pidesi mesaisi var. Vatandaşlar damak tadlarına göre pidesini iftar sofrası için alıyor. Erzurum'da ise pideler isme özel pişiyor. İftara saatler kala kuyruklara giriliyor. Kimi yumurtalısını, kimi susamlısını, kimi ise sadesini alıp çıkıyor. Ramazan coşkusunun yaşandığı Erzurum'da iftar sofralarını süsleyen Ramazan pideleri de özel hazırlanıyor.
Pidenin üzerine yazılan isimler aslında e, kişiye hastır. Yani biz bunları genelde e, Ramazan'dan Ramazan'a gelen müşterilerimiz var. Özellikle gelip burada ismini yazdırır. Ekmeğini, kendine has ekmeği vardır. O ekmeğini yaptırır.
Erzurum'da fırınlarda siparişle alınan Ramazan pideleri ismi özel pişiyor. Her gün iftardan önce fırınlara giden vatandaşlar uzun kuyruklarda özel pideleri için bekliyor.
Erzurum'da Ramazan pidesi sırası beklemek aslında normalde bir ekmek almak sırası beklemek gibi değildir. Ee, biz iftara yaklaşık bir saat, bir buçuk saat kala fırınlara geliriz. Tanıdık birileriyle mutlaka karşılaşırız. Burada hasbihal ederiz. Sıra bekleriz, isim yazdırırız. Ee, ekmeklerimizi alıp gidip iftarımızı açarız.
Kimi pidesini sade alıyor, kimi yumurtalı, kimisi ise ismini özel pide için sıraya giriyor.
E, kalabalık olduğundan dolayı uzun kuyruklar oluşmaktadır. Ondan dolayı müşterilerimizin ekmekleri karışmasın diye üzerine isimlerini yazıyoruz. Yaklaşık yarım saat kırk dakika sonra müşterilerimiz gelip ekmeğini buradan alabiliyorlar. İşte zaman açısından da yaklaşık yarım saat kırk dakika sürdüğü için ekmekler, ondan dolayı müşteriler de burada vakitini geçiriyor hem de e, ekmeğini alıyor.
Gelenek haline gelmiştir. Ee, sosyal aktivite gibi bir şey sayılır aslında. Normalde e, fırıncıyı da tanırız, ekmeği çıkaranı da biliriz. E, ama isim yazdırmak bir gelenektir.
Fırıncı bilir. Sürekli bu fırından ekmek aldığımız için ekmeğimizin tırnak pide olduğunu bilir. Haber veriyoruz biz ekmek alacağız diye. Geldiğimizde ekmeğimiz hazır olmuş oluyor.